Nuh Aleyhisselam diğer adı da Yeşkur idi. Günahı için çokça ağlıyor. Vay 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 vay. Bin yıl bu şuurda yaşıyor. Bin yıl sabah akşam tebliğ ediyor, bir de günah için ağlıyor. Ya televizyonun karşısına adam gülüyor ya. Ne, bir, ne biçim dizi filmler seyrediyor. Mevlam bize akıl fikir versin. Peki dediler, ey Allah'ın Resulü niye bu ağlıyordu? Ne günah vardı? Yolda geçerken bir köpek gördü. Çirkindir dedi. Allah Teala da dedi ki sen daha güzelini yarat bakalım. Yani bu kadar bir onlar bir ufacık bir şeylerinden bunlara biz neler söylüyoruz? Biz neler söylüyoruz? Maazallah. Maazallah. Bir gün yine sabah bizim Saim'le Ahmet Hoca'nın fıkıh dersindeyiz. O günler işte genciz böyle, o zamanın genciyiz işte. O medyada belli olan bir bir şey birini konuşuyoruz. Ama hoca kızdı böyle dedi. Niye onu dedi, biliyor musunuz dedi o günahın dedi. Gazete haberlerine nasıl inanıyorsun dedi. Ta buraya gelmişsiniz sabah namazına siz dedi. Hiç dedi karlı adama benzemiyorsunuz dedi. Mevlam onun için ağzımızdan çıkanı hesap edenlerden eylesin. Hele bugünlerde değil mi? Bunun üzerine kavminin ona cevabı öldürün, yakın demek oldu. Allah da onu ateşten korudu. Evet. Yani Hazreti İbrahim delillerini anlattı. Putlara tapmayın dedi. Allah'a tapın dedi. Delillerini çok sağlam getirdi. Ondan münakaşa edemeyince, mağlup olunca ne diyorlar? Yakın. Evet. Onlara karşı bütün deliller ortaya koydu. İtiraz etmek imkanında kalmadı. Yüz çevirdiler. Yakma üzerine ittifak ettiler. Evet, bütün bu tağutların yapa geldikleri bir iştir. Başvurdukları çaredir. Yani karşısında senin cevap verdiğini görünce seni öldürmeye giderler. Mevlam tabi soracak. Bazıları da diyor ki yani bu dünyada niye diyor ben bir Musa gibi canımı, Hazreti İbrahim gibi canımı atayım diyor. Ben diyor kendimi dünyada idare ediyorum diyor. Böyle işimde de her yerde de diyor o pek diyor bu işlere takılmıyorum diyor. E Allah Teala soracak yani onlar böyle bir mücadele etti. Yani bir insan dese ki ya ben Musa'nın yanında ibadet edeyim ama yani Firavun da kuvvetli, onun işlerini göreyim. Yani onun gündüzün onun yanında onun onunla dost gibi gözüneyim. Akşam da sabaha kadar Hazreti Musa'nın ibadet edeyim dese Allah Teala diyecek yani sen gücünü nereye verdin? Firavun'a verdin. Hiçbir ibadetin kabul olmadı. Mevlam'ın için verdiği kuvveti ümmet için kullananlardan eylesin. İbn Kesir diyor ki burada rivayette Hazreti İbrahim'in kavmi uzun süre çok büyük miktarda odunlar topladı. Bakın Hazreti Musa için ne yaptılar? Alay ettiler. Kule yaptılar. Hazreti İbrahim de büyük miktarda odun topladılar. Peki niye bir kişi için değil mi? Yani niye bu kadar odun toplansınlar? Yani öyle bir ceza veririz ki dediler. Bizim inandığımız putlara inanmayanlara bütün dünyaya ibret olsun. Bir daha peygamber de olsa böyle karşımıza dikilmesin. Görüyor musunuz? Zalimler böyle.
O odunları ateşe verdiler. Ateşin alevi göklere kadar yükseldi. Daha o zamana kadar öyle büyük bir ateş yakılmış değildi. Ya hocam sen beni korkutuyorsun, din böyle zor olmamalı ya. Ya niye ben ateşe atılayım? Niye kulelerden atılayım? Ama imtihan bu. Yani bundan sökülüyor. Bundan cevap vereceksin. Kur'an-ı Kerim böyle. Kehf suresinde yoksa derdi ki Allah Teala o gençlere, ya niye toplandınız? Dünyanın zalimine çıktınız. Evinizde ibadet ediyordunuz. Bir Kehf suresi bir on gencin bu kıyamı için Allah'a bir zalimin karşısına söylemeleri için yazılmış. Biz de onları dinliyoruz. Mevlam onun için bu ömrü Allah yolunda harcamayı hepimize nasip eylesin. Yoksa boşa gider ömür. Evet. Evet, bir dinlendirelim sizi, gündeme bakalım. Bize bulaşıp bulaşmayacağı meçhul bir hastalık için gösterebiliyor musun gündemi? He? Bu kadar endişe ediyoruz. Günlük yaşamı değiştiriyoruz. Ama işte öyle maskemi takayım. Ya dün takke takmıyordun be. Dün örtü takmıyordun, şimdi benden çok örtünmüşsün. Şimdi ben çıplak kaldım. Dün çok örtündün niye yanında ben de çıplak kaldım. Bir gün mutlaka bize ulaşacak olan ecelimizin ne kadar endişe ediyoruz. Evet, Mevlam o şuurla bizi yaşatsın. Şimdi Enes bin Nadr var. Sahabenin yaşlarından, yaşlarından çok yaşlı. Onun bir hevesi var. Ya diyor ki Bedir Savaşı'na ben katılamadım diyor. Çünkü savaş değil. Yani bir kabile, bir kafile vurulmak için çıktığı için o buna katılmamıştı. Bir kafile vurulacaktı. Allah Teala savaşa niyet etti. Şimdi bu sefer içinde kalmış. Diyor ki yani ben nasıl böyle bir savaşa... Bir daha diyor Allah göre, göreceksiniz diyor. Ben diyor hazırlanıyorum diyor. İlk savaşta diyor en büyük kahramanla ben yapacağım. Yani savaş yok ortada. Ama hevesi bu, yönü bu. Buna hazırlanıyor. Şimdi çocuklar da diyor ki baba diyor sen yaşlısın biz diyor. Yeteri kadar evladın var. Yani sen bu savaş, bu yaşta nasıl gideceksin? Hayır diyor ben gideceğim ve göreceksin cesaretini. Halbuki yaşlı bir insan. Evet, Uhud Savaşı oluyor. Uhud Savaşı'nda biliyorsunuz okçular ince savaş terse dönüyor. İşte bak okçular indiği gibi biz de inmeyeceğiz evden aşağı. O gün okçular indi, yetmiş kişi öldü. Okçular indi, yetmiş kişi öldü. Sen de gereksiz yere zevzeklik yaparsan, o mikrobu başkasına taşırsan bugün yedi, yetmiş değil yedi milyon insan öler. sekiz milyon yaşlı var. Evet. Bunun üzerine tabi ordu dağılıyor. Birçoğu hakikaten büyük sağlam Müslümanlar bile kaçışa geçiyor. O sırada Enes bin Nadr ileri doğru gidiyor. Herkese diyor ki ya diyor siz nereye gidiyorsunuz diyor. Ben diyor bu taraftan diyor cennetin kokusu geliyor diyor. Aa, yani orada esasında bir koku yok. Yani orada düşmanlar var, kafirler var. Ama Allah o kadar bir istemiş, heves vermiş ki Allah Teala öyle bir kokuyla onu oraya götürüyor. Yani öyle bir sahabenin belki cesurları kaçarken öyle bir yaşlının gitmesi mümkün değil. Ama hazırlık yapmıştı. Kalbine onu koymuş.
E şimdi sen ezana kalmış iki dakika kalbine koymamışsın. Ondan sonra diyorsun namazı niye kılayım? E otur aç bir Kur'an oku. Bir heveslen. Evet, bunun için bu şehitliğin mertebesini anlatan bir sayfa ayet onun için inmiş. Şimdi tabi onu ancak parmak izlerinden tanıyorlar. Kız kardeşi ancak parmak izlerini. O kadar şey yemiş, silah yemiş. Tabi bütün et, yakındakiler de üzülüyor. Yani diyorlar perişan oldu. Tabi o cennette büyük ikramlara sahip olunca Allah Teala diyor ki yani ben çok iyi durumdayım diyor. Yani beni bir gönder de diyor. Ben diyor göstereyim onlara çok iyi bir makamda olduğunu. Allah Teala'nın da tabi kesin bu kati bir emri. Ölenin dönmeyeceğine dair. Ama diyor senin halini yestebşirun bi ni'metin minallahi fadlin. Onun diyor ne kadar büyük bir e, nimetlerle içinde olduğunu ve korkuda olmadığını veren ayetler var. Şimdi nasıl olmuş buna? Sahabenin yaşlısı nasip olmuş. Neden? Yönünü oraya çevirmiş. Bu günlerde de işte insan gereksiz yere panik yapıyorsa anlamalı ki yönü yanlış. Yönü yanlış. Abdestli misin? Namazlı mısın? Ümmet için çalışman var mı? Bitti. Sen o zaman niye korkuyorsun? Senin korkun bu işlerde olmaman olmalı. Senin ümmet için bir hedefin yoksa korkuyorsun. Dünyaya korkuyorsun. Ha şimdi demek ki böyle korkanlar, ay depremden mi gideceğim? Hocam diyor uyuyamıyorum diyor. Koronadan mı gideceğim, depremden mi gideceğim? Demek ki sen Allah için bir hedef tutamamışsın. Ha, demek ki bir derneğe git, kendini bir ne yap? Şimdi araba sesler gelince ne oluyor? Değil mi? Araba verim vermeyince servise götürüyorsun. Hocam diyor bizim araba vardı. Broadway. Baktık çok sarsılıyor. Allah Allah dedim, ne oldu buna? Götürdüm, bizim Hacı Usta vardı, Allah razı olsun. Bizim düğün şahidimiz. Dedim bir baksana dedim, bu dedim çok titriyor bu araba. Ya şöyle bir baktı. Bunu dedi kim kullanıyor dedi. Hanım kullanıyor dedim. Peki dedi nasıl kullanıyor dedim. Daha dedim yeni öğrendi dedim, İstanbul trafiğine alışık değil. Yavaş kullanıyor dedim. altmış yetmiş. Hocam dedi tıkanmış yolları dedi. Sen de onu benim teme al dedi. Bir yüz bas ki dedi. Araba açılsın dedi. Hep yavaş kullanla dedi. Gitmiş dedi. <laughs> Evet, demek ki senin de bu cihat ayetleriyle, peygamberlerin bu mücadeleyle bir ne yapman lazım? Manevi damarlarını açman lazım. Mevlam açanlardan eylesin. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Veba diyor Allah'ın azabıdır. Dilediği kavme gönderir. Bu müminler için bir rahmettir. Kim diyor bu hastalığa yakalanır ve sabrederse, ecrini Allah'tan geleceğini bilerek sabrederse ve Allah'ın ona yazdığından başka bir zararının ulaşmayacağına inanırsa ve orayı terk etmeden de orada ölürse şehit sevabı alır. Aa, bak Müslüman nasıl? Bitti.
Şimdi geçen programa çıkmıştım bizim öğrenci liderlerinden, Hayat Vakfı'ndan. E insan her yerde böyle Allah'ı hatırlatması, böyle insan olması ne kadar güzel oluyor. Allah razı olsun bu gençlerden. Evet. Halil İbrahim Kutlar Hoca paylaşmış. Sosyal mesafe bin dört yüz sene önce Efendimiz şöyle tavsiye ediyor. Cüzdanlıyla aranızda bir mızrak, iki mızrak kadar mesafe var. Öyle konuşun. Ya evet. Şimdi tabii Efendimizin her konuda böyle değil mi? Ee, tespitleri var. Bunları alacağız. Bugünkü tıpla da birleştireceğiz değil mi? Hepsini. Yani bugün hem bu mesafeyi alacağız, hem koruma tedbirlerini alacağız. Sağlığımıza bakacağız. Evet. on sekiz sene evvel İstanbul Üniversitesi Rektörü, evet, o da bir genel cerrahtı. Genel cerrah, aynı branştan. Yani servisinde Cerrahpaşa'da çalışırken bir örtülü kızcağız oraya geliyor. Yani o da kazanıyor. Sen diyor madem buraya bu örtülüyen geldin diyor. Sabahleyin kütüphaneye sokuyor onu, kitletiyor. Akşama kadar orada duruyor. Sen diyor cerrahi öğrenmeyeceksin diyor. Yani benden de çok çekenler vardı. İşte yetmiş bir yaşında Medine Bircan başörtülüyle sağlık karnesi reddediliyor başörtülü diye. Çapa'da tedavi edilmiyor. E bunun üzerine Photoshop falan yaparken onu karnesini hazırlarken tedavisizlikten ölüyor. Ya bir zamanlar böyle bir zalimler vardı. Allah onlara da hidayet versin. İnsanlar üçe ayrılır. Kimileri niye sadece yarısı dolu der bir bardağın yarısına. Kimi niye yarısı boş der. Allah'ım bunu nasip ettiği için kimde teşekkür ederim der. Mevlam şükredenlerden eylesin. Her haline şükredenlerden, sabredenlerden eylesin. Allah'ım senin senden korktuğumdan yine sana kaçarım. Evet. Ey halleri halle çeviren halimizi en güzel hale çevir. Evet, bugünlerde duaya daha çok yapışacağız. Kiminizi kiminiz için imtihan vesilesi yaptık. Bakalım sabredecek misiniz? Mevlam sabredenlerden eylesin. Rabbin her şeyi görüp gözlemektedir.